Balık terapisinden herkese iyi geceler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız biraz geçe kaldım. Hemen karanlıkta geldiğim gibi kuruldum. Daha yeni şimdi. Oltaları attım. İlk hemen bir sülünez. Sülünez üstü boru kurduyla başladım. Yüzdürücü. Kısa ve öz, özet geçeyim hemen. Çok güzel bir yerdeyim. Bakir bir yer. Daha önce denemediğim bir yer. Birazdan sağ olsun İki Gezgin Bir Tutku kanalından Serdar gelecek. Onunla ilk de hem tanışacağız hem de ortaklaşa bir av yapacağız sabaha kadar. Hava yağış gösteriyordu. Çok güzel yatık. Deniz de çok yatık. Bakalım şimdi ben bir ateşimi yakayım. Serdar'ın daha gelişine var. İnceden de hava ısırmaya başladı. Burada bayağı bir karavancı da var. Hani güzel kış tatili yapılacak bir yer. Lokasyon. Hani de karavan var. Ben de burayı notumu aldım. Bakalım başladık. Hadi bize rast gelsin. İyi gece, iyi seyirler. Saatler sonra alarm öttü arkadaşlar. Tam da bir tazeleyelim diyorduk. Şöyle bir aydınlatalım. Şu açıdan çekelim. Aynen. Bir vuruş geldi. Ben de zaten bir tazeleyip bakacaktım. Çünkü geldiğimden bir saati geçti, hiç vuruş yoktu. Aldı yattım acaba? Bakalım. Boş. Şöyle tekrar bunu çektik biraz daha. Alarm öttü ama vuruş yoktu.
Şöyle bir yaşam alanını da göstereyim. Şuradan bakayım. Işığı hemen o tarafa verelim. Evet. Buradan bu şekil görüldüğü üzere yaşam alanımız. Bakalım. Tekrardan sel- selamlar dostlar.
Selam.
Ee, şimdi yanımda çok değerli, bu hobiye bizim gibi gönül vermiş çok güzel bir çift var. Tanıştırayım. İki gezgin bir tutkun kanalı. Serdar ve eşi Arzu Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
İyiyiz abi. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi ben sizin misafiriniz olarak geldim. Çok iyiyim, çok keyifliyim.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Şu an saat olarak hobidaşlar e, on biri çeyrek geçiyor. Yaklaşık bir saat oldu geleli.
Aynen. Bir saat oldu.
E, Serdar Reis, burasının sahibi sensin. Sen söyle bakalım ne zaman başlayacak?
Ee, on ikiden sonra düşünüyoruz abi.
Uyumak yok o zaman.
Yok, uy- uyku yok. Balıktaysan uyku yok.
Kesinlikle. Arzu Hanım siz nasılsınız? Teşekkür ederim beni çağırdığınız için öncelikle tekrardan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Estağfurullah, olur mu öyle şey? Biz teşekkür ederiz.
Abi şimdi e, sen bizden önce geldin buraya.
E, valla geldim ama senin meran.
Benim, benim meram olsa da sen benden önce geldin ya.
<laughs>
Ben iki, ne zaman ya? İki saat sürdü bizim gelmemiz buraya.
Tabii anca.
Ben de trafiğe takıldım. Aslında biraz daha erken gelirdim. Belki belki alaca karanlığı yakalayabilirdim. Tam karanlığı değildi. E malum İzmir trafiği. O yeşil dere yolu.
Yağış oldu mu insanlar? Yani yağış olduğu zaman İzmirliler unutuyor araba kullanmayı.
<laughs> Toplu taşıma da kullanmıyor.
<laughs>
Bizim Manisa'da yok ama gerçi İzmir'de alternatif çok ama değerlendirmiyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tek bir yol olunca böyle oluyor.
Aynen öyle. Ben sistemi asansör yaptım. Tek iğne.
Ben de aynı abi. Ee, Klasik.
Biraz bizimki kolay iş oluyor öyle çift iğne falan.
Tabii canım.
He?
Abi şimdi e, tabii canım.
Atması da daha keyifli, daha kolay.
Daha kolay, hemen hızlı hareket ediyorsun. Hemen eğer bir hani aksiyon olduğu sürece hızlı hareket ettiği için bence en ideali bu tek iğne.
Aynen.
Güzel yani.
O zaman bol bol çekim yapacağız bugün on ikiden sonra inşallah.
İnşallah, inşallah
İnşallah.
Bataryaları bitireceğiz mi?
bitireceğiz. O, ben güveniyorum ya. İçimde bir his var.
Vallahi ben de inanıyorum.
<laughs>
Bekliyoruz sabırla. Şu an işte çayımız, çayımızı içtik, keyifteyiz. Biraz muhabbet, sohbet en güzel kısımlarından biri bu hobide, bu av ve kamping tarzı, vlog tarzı av, e, videolarda. Güzel olan kısımlardan biri muhabbet, sohbet, diyalog. Geçmiş anıları tazeleme.
Tabii.
Şurada şunu aldım, burada bunu yaptım, şurada şu kaçtı. Tecrübe paylaşımı falan.
Çakma.
Samimiyeti ilerleten şeyler bunlar güzel.
E bize rast gelsin, bekliyoruz. Ee, av oldukça, hareket oldukça önemli anları elimizden geldiğince paylaşacağız.
İnşallah olsun da.
Kesinlikle abi. Olur olur.
Yani siz bu saatte yatarken bak biz buradayız. Balık uğruna neler yapıyoruz. Muhittin abiye de selamlar bu arada.
Aynen. Aynen, selam olsun burada. Çok güzel bir
<laughs> Hadi bakalım bize rast gelsin, devam. Hadi bakalım saatler sonra benim de ilk vuruş geldi bakalım. Bir yok yoklayalım bakalım. Alarm kapalıymış benim ya.
Ya ondan etmiyor.
<laughs> Vallahi. Üstünde. Hadi bakalım. Ama küçük. Küçük. Mırmır ya da karagöz olabilir. Karagöz fazla diyordun değil mi burada? O zaman karagöz geliyor diyelim.
Olsun, bir tane gelsin artık da bir bakalım.
Vallahi açılışı yapalım bir. Ne bu? Isparoz mu? Karagöz. <clears throat>
<laughs> Minik bebek.
Minik bir bebek karagöz. Tabii bunu hemen salacağız.
Aynen.
Biz poşetçi değiliz. <laughs> Kesinlikle kabul etmiyoruz.
Kesinlikle olmaması gerekiyor.
Sülünez üstü kara, ka, boru kurduna geldi. Sülünez üstü karagöze diyecektim. <laughs>
Onu da yem olarak kullanabilirmişiz abi.
Dudağında zaten hemen. Şöyle göstereyim de. Gördüğümüz gibi şöyle elimde. Bebek bir karagözümüz. Bunu öpüp gönderiyoruz. Bir küçüğü saldık, büyüğü gelecek o zaman.
İnşallah.
Hop. Kayboldu. Hadi bize rast gelsin.
Gelsin.
on ikiye geliyoruz. Açılış başladı.
Hadi inşallah.
Abi sıftığı senden, bereketi Allah'tan. <laughs>
Hadi bakalım. üç tane orada, iki burada, beş oltadayız. Çalışıyoruz. Boş durmak yok.
Devam. Şunları bir tazeleyelim.
Hemen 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 hareketleyelim. En güzel balıkçı yalanı. Sürü girdi, sürü girdi. <laughs>
Hala sinek var ya.
Çok güzel bir vuruş oldu. Ama tabii kamera kapalıydı o anda. <laughs> Hep açık olan kamera.
Ya.
Swinger açıktı.
Evet,
Ama devamı gelmedi.
Devamı gelmedi. Tek attı abi.
Tek vurdu. Aldı gitti bence.
belli olmaz.
Neydi abi ya?
Yem sülün kırmızı e, Türk kurdu.
Ha, Türk kurdu.
Live weight. <laughs> Öyle mi öyle vurmadı yalnız ya.
Evet.
Bayağı iyi vurdu abi.
Bir yoklama çekeyim mi inceden?
Bir çek abi be. Aldı yattı mı acaba?
Swinger'ı atacak kadar sağlam basıp nasıl alamadın ya?
Hiçbir şey yok ki bak. Asılıyorum. Hani üstünde olsa bir çeker değil mi? Mücadele eder.
Tabii canım.
Bir tazeleyelim, bence gitti bu.
Aynen, büyük ihtimal abi.
Tek attı vallahi. Ve büyük balık daha Serdar.
Baya baya büyük abi.
Benim kurşun biliyorsun sonunda Swinger'ın bunu çözdüyse aklımızı aldı, muhabbeti karıştırdı vallahi. Bence gitti yem.
Büyük ihtimal abi.
Öyle mi öyle vurmadı ya.
Çok iyi vurdu ya. Swinger Swinger'ı bir anda patlattı ya. Ama dedim sana abi, bu sessizliğin arkası bir güzellik olacak inşallah.
Hadi inşallah bakalım. Tazeleyeceğiz gittiyse yem. Ki büyük ihtimal bence gitti. Vallahi tek atmış.
Tek atmış abi. İri bir balık.
Hem de öyle mi öyle değil. İğnemiz de neydi? O şeyli, çentikli iğne var ya, Owner'ın. Almadı ya. Keşke şu iğneyi al aldırabilseydik ya yemi. Baksana. Yok.
Aa,
Owner değilmiş bu. Yuki A X altmış üç bu. Sana dediğim iğne bu.
çok güzel bir iğneymiş abi.
Bunu turnuvalarda İstanbullular çok kullanıyor. Ben ama tabii onlar tabii sekiz dokuz on çok saçma bir iğne kullanıyorlar.
Hı hı.
Bu e, üç numarası olması lazım. Çok memnunum. Sana da vereceğim, bir avlarında dene.
Bir deneyeyim abi, güzel.
Bakma bu sefer kaçırdık balığı ama ben gene de iğneye güveniyorum Serdar. <laughs>
Olur olur abi.
Hadi bakalım bir tazeleyelim o zaman, bir harekete bereket olsun. Ne diyelim?
Hadi inşallah abi. Sağ olasın abi.
Vallahi çok güzel vurdu. Efsane vurdu, alamadık. Tek attı.
Bak.
Evet, vuruşu gördünüz. Ama soldaki de titredi ya.
O onun sarsıntısından olabilir abi.
Oo. Bu senin e boş geliyor bu.
Boş mu ki? Aa.
O kadar öttürdü ya.
Kaçtı mı?
Bıraktı.
Hadi.
Üstünde hissediyordum. Bir yandan senin oltaya bakıyordum. Hangisini çekiyorum diye de. Bıraktı. Çekiyoruz mu?
Aynen, şunu da çekiyor.
Dur ben en dışa.
Gel.
Şunun altında. Yapabildim mi? Pek çıkmadı. Ha, tamam.
İyi, kurtardık. <laughs> Tertemiz. Ya vuruşa nasıl almaz ya? Acele mi ettim acaba? Yo, yem duruyor. Alamamış. Acele mi ettim sence? İki kere sağlam vurdu.
Bence gayet normal abi.
Allah Allah. Allah Allah. Bela havle kuvvetine ya Rabbi ya. Ya üç tur alarm ettiriyoruz. Alamıyoruz ya. Ya geceden beri üç tur tek tek gelen vuruşlar. Ama aldıramadık. Bu sefer yem duruyor. Boru üstü sülünez. Sülünez üstü boru pardon. Bu, bu bibi olan mı? Evet. Bibi olanmış bu bibi. Sülünez üstü bibi. Ama vuruş yok. Ee, pardon. Sonuç yok. Anlamadım gitti. Tek tek vuruş oluyor. Nadir vuruş oluyor. Ama balığı aldıramıyoruz.
Abi.
Evet. E, Serdar aldım dedi. Ağacıya rağmen mücadele ediyoruz.
Yeni abi. Bu abi aldıysam.
Valla A'dan A'dan geldiyse helal valla. Bak şimdi sen böyle yapınca bir gaza geldim, bir tazeleme hevesi geldi yemleri.
Tazele abi be. Nereye gidiyorsun?
Dur bakalım. Serdar görmüyor musun ağacı? <laughs> Anamızı ağlatmış, boydan boya kapatmış.
Vallahi öyle oldu.
Önümüze kadar gelmiş. Hadi paralel gitmemiş, döndürmüş gelmiş, döndürmüş gelmiş. Serdar büyükse burada merdivenlerden çıkarttır.
Abi şunun üstünde
Kendi oltandaysın, evet. Balık var üstünde.
balık üstünde abi.
Hadi Serdar. Ç- Çupra mı?
Ne bu?
Ne? Sargoz mu gene? Lidaki.
Lidaki geldi.
Hoppa, helal sana Serdar.
Kaba. <laughs> Burada da bulduk abi ya.
Olsun olsun. Helal sana. Rast gelsin kardeşim benim.
Bak. Eyvallah abi benim, sağ olasın.
Söyle.
Valla çok güzel bir avımız olmadı ama abi hakkını helal et yani, seni de buralara yorduk.
Kardeşim tanıştık ettik, birlikte vakit geçirdik. Yani ne olacak? Bana olmayan balık sana da olmadı. Bak iki, iki sabah sabah ilk, ilk balık.
Aynen, aynen öyle.
Hadi bakalım devamına inşallah.
İnşallah abi.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Serdar'ım, sabah sürprizimiz nasıl?
Çok güzel abi. Yani
Yani gece bir balıkla geçti. Yaklaşık beş tane de kayda değer vuruş vardı ki bence bir büyük mucize yaptı, yaşadık.
aynen öyle.
Ağacı boydan boya kapatmış. Biz gene salyangoz var zannediyoruz. Pat pat yapıp duruyor zannediyoruz. Adam ağa atmış, üstüne pat patla barbunu topluyor. Yani durum şöyle arkadaşlar. Belki bir göstermeyi deneyeyim ama güneş vuruyor şu anda da. Dubaları biz şöyle şöyle parmağımın ucundaki görünüyor.
Solda görünüyor.
Şu taraftakiler böyle suyun altında kaldı ama biz gördük. Yani bildiğin bildiğiniz çevirmiş bir güzel.
on tane şamandıra var.
Çakar da yok. Hani çakar olsa belki yer değiştirdik. Hani kurmazdık buraya. Bile bile lades olduk.
Aynen öyle.
İşte bu yüzden de yani bizim size tavsiyemiz gündüz gözüyle hani akşamüstü erken saatlerde gelebiliyorsanız meralara o şekilde gelin. En azından ağ var mı yok mu görürsünüz. Bakın çakar yok. Hani çakar olsa gece de gördük ama o yok olmayınca görmedik.
Aynen.
Biz de ısrarla inatla atmaya devam ettik. Hani dört beş iki saatte bir bir aralıklarla aşağı yukarı vuruş oldu.
Aynen.
Vuruşlara istinaden şansımızı zorladık sabaha kadar. Sabaha yapınca tabii acı tablo ortaya çıktı gün yüzüne. Ki ona rağmen ağın içinden bir tane işte kabalidaki geldi. Serdar aldı onu da. Onu da gördüğünüz videoda göreceksiniz. Hani durum bu arkadaşlar, yani biz gidiyoruz balık çıkmıyor, balıksız video falan diyorsunuz ya, bizim yaptığımız kilometreler ortada, masraflar ortada. Bizden daha çok balık tutmak istiyor olamazsınız zaten.
Tabii.
Ama bu da kıyı balıkçılığı da böyle bir sorunu var. Bu da bir gerçek kısmı. Ağacılarla mücadele halindeyiz. Hani dua ediyoruz onlar ata- çıkmamış olsun ki biz de rahat rahat bir balık alalım. Öyle havalarda patlak hava oluyor. O zaman da çekim kalitesi düşüyor.
Bayağı
Rüzgar kamerayı düşürüyor vesaire. Kum kalkıyor, şey oluyor, yan yaptı, çamura battı. Say Allah say bitmez o. Hani son bir oltaları attık. Toparlanacağız artık. Saat dokuz.
Aynen.
Hani başka da burası için güzel bir lokasyon. Ücretsiz. Hani karavanı olanlar ya da araç çadırlı olanlar bence düşünebilir. Hatta çadır bile kurabil-, çadır bile kurabilirsiniz ama şu an kış olduğu için pek elverişli olmaz.
Kesinlikle.
Isıtma gece ısırdı.
Sorunu var.
Güzel bir hava oldu.
Aynen, bayağı bayağı sordu.
Hani onun dediğim gibi köye falan yakın, yani ihtiyaçlarınızı tedarik edebileceğiniz yer de var. Durum bu yani. Bizim elimizden gelen bu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Serdar'ın kanalı tekrar söyleyeyim. İki Gezgin Bir Tutku Instagram ve YouTube'dan da abone ve desteklerinizi eksik etmeyin. Gerçekten başarılı bir çiftler. Takipteyiz. Destekliyoruz.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın.